Anasını sikeyim.
Kabra kim şikayet ediyor iki bin beş yüz kişi?
Amına koyayım şerefsiz.
Terbiyesiz. bir, iki, üç.
Anasını sikeyim.
Kim ki onu şikayet ediyor Hiko baba dıduan ne? Hiko baba dıduan ne? Ha? Ha? Ya şikayet ediyorsunuz üç bin kişi şu an ha. Hiko baba var ya şahına kafa tutar üç bin kişi. Söyle size söyle amına
Amına sikeyim.
Tüy.
Anasını sikeyim.
Benamuslar. Canlı yayını, canlı yayını kalkıp şikayet edersiniz. Videoyu şikayet edersiniz. S S alın üç bin beş yüz kişi. Hiko Baba şu an rekora gidiyor arkadaşlar. üç bin beş yüz kişi. Söyle Hikmet. Drink. Drink çek bir tane. üç bin yedi yüz.
Anasını sikeyim.
Tüy.
Amına koyayım.
Bir de şikayet ediyorsunuz Hiko Baba'yı. dört bin kişiyiz arkadaşlar. H K F C ailesi şu an Türkiye'yi sallıyor. Dünyayı sallıyor arkadaşlar.
Amına ya.
Yüreği güzel insanlar. dört bin kişi olduk. Herkes takip etsin. Takip etsin kız onlara. Kız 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 kız. Kız kız kız.
Ne yaptın? He? İbe amına koyayım.
Benamuslar. Tüy.
Sen sigara ne sikeyim?
Benamus.
Ve.
beş bin kişiye.
Olsun. Sen ne yapıyorsun, nasılsın?
Doğru gir abi. Dayı.
He.
Hiko baba hani gelidin? Hani gelidin?
Motor.
Motorla gezdi böyle. Motor, motorla gezdi.
Merhaba. Ya.
Sen hani gelidin?
Motorla az önce geldi. Sana motordan bahsediyor. Arkadaşlar canlı yayını paylaşın.
He, motorla gezdin.
beş yüz kişi. Ya. Söyle hem motorla gezdi.
Hiko baba.
Merhaba.
He.
Hani gelidin? Seni o kadar bekledim.
Ne yapıyorsun?
Hani gelidin?
Çok güzel söyle kaza, çok güzel.
Gömleğin harika. Hiko baba.
Al.
Tabii.
Vallahi çok yakışmış.
Nereye? Çektin.
Tri.
Allah'ını seversen.
Amına sikeyim.
İyi yapmışsın, küfür ediyor.
Tura.
Evet.
Tala.
Evet.
Tozi.
Çektiler.
Tri.
Allah Allah.
Tri.
Drink. Ya.
Aba amına sikeyim.
Ya.
Neyse.
Ne yapsan diyor.
Alo.
Alo.
Vallahi iyidir, sağ olasın.
Bak.
Bak.
Sorry sana.
He. Evet.
Tamam.
Tamam.
Bak.
Öyle tamam.
Tamam. Tamam.
Eyvallah. Sağ ol.
Hadi öpücük at ona.
Sen
Sağ ol.
Hadi görüşürüz.
Eyvallah.
görüşürüz, kendine iyi bak Hiko baba.
Tamam.
Hadi eyvallah hadi.
Eyvallah.
Eyvallah hadi Allah'a emanet.
Sağ olasın.
Dikkat et kendine.
Hadi görüşürüz.